Namında Kays'in oğlu bir adamdır. Resul-i Ekrem emretti, gel de harbe. Etrafları da vardı. Dedi ya Resulallah, beni fitneye sevk etme. Ben oraya gelip de o sıcakta orada sağlam gelemeyeceğim. Lakin benim malım var. Malını al da harpte sarf et. Böyle ben yapamıyorum diyor. Bunu emrediyor. Ve minhum, münafıklardan bazıları da nifakını kapatmak için mali önüne giriyor. Men yekulu izenli, sana diyorlar ki bana izin ver ben geri kalayım. Ve la teftini, beni helake sevk etme. Ela fil fitneti sekatu. Agah olunuz ve kendi fitneye sakıt oldu. Ebedi cehenneme giriftar oldu. Ve enne cehenneme lemuhitatun bil kafirin. Cehennem kafirleri ihata eder. Efendim, mal ile kapatmak. Bedeli nakdi feraza gibi. Resul-i Ekrem'e dedi benim malı servetim var, onu sarf et. Ben gelmeyeyim, helak olmayayım. Halbuki bu sözle helake gitti zaten. İn tusibke hasenetun. Münafıkların hali budur. O günde böyle, bugün de böyle, kıyamete kadar da böyle gidecek. İn tusibke hasenetun. Eğer bir iyilik zuhur ederse sana ey Habibim, Müslümanlara bir iyilik, bir muvaffakiyet, bir muzafferiyet hasıl olursa tesuhum, münafıklar mahzun olurlar. Seyyi oluyor. Sen muvaffak oldun mu onların mahzuniyetine sebep oluyor. Ve in tusibke musibetun, eğer harbin icabatı olarak bir musibet, bir şiddeti hasıl olursa yekulu kad ehazna emrena min kablu. Biz aklımız başındaydık, geri kaldık, emrimizi aldık, harbe iştirak etmedik, muvaffak olduk. Yani geri kalanlar münafıklar, sana bir iyilik zuhur ettiği zaman müteessir olurlar. Bir fenalık da oldu, bir iyilik olduğu zaman müteessir olurlar. Eğer bir fenalık da olursa, ne güzel oldu ben gitmedim, hilas oldum diyor. Ve yetevellev ve hum ferihun. Arkayı çevirirler, ferahlenirler. Halleri bu münafıkın. Münafık Müslümanların iyiliğini gördü mü müteessir olur. Münafık Müslümanların fenalığını gördü mü, oh ne güzel oldu, ben içinde değilim diyor. قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا. Ey Ekmel Resul sallallahu aleyhi ve sellem, bunlara böyle dersin ki لَنْ يُصِيبَنَا اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا. Bize isabet etmez ne bir hayır ne şer, illa isabet edeceği şey Allah'ın yazdığıdır. Allah Celle Celaluhu hakkımızda neyi takdir etmişse bize isabet edecek odur. Hayır de ondan gelir, şer de ondan gelir. Huve Mevlana, Mevlamız odur. Mevlana dost, Nasir, yardımcı manalarına gelmiştir. Ve alallâhi felyetevekkelil mütevekkilûn. Allah'a tevekkül etsinler müminun. Ve alallâhi felyetevekkelil müminun. Müminler Allah'a tevekkül etsinler. Bilsinler ki Allah'ın takdirinden başka bir şey zuhur etmez. Ne takdir etmişse de muhakkak gelecektir. Gözünü fazla ileriye bırakma. Çünkü bu mal-u nimet-u servet, eğer senin kısmetin ise hırs ile çalışmazsan bile eline gelecek. Eğer senin değilse hırs ile çalışsan bile yine eline gelmez. Eğer zaten senin için değil, hikmetiyle yapılmışsa onun da alakadar olmamalı. Hepsi başından قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Bu ayeti tekrar ara sıra tekrar etmekte çok faydaları var. Çünkü nefis galebe ediyor. Efendim sen niçin böyle yapmadın? Böyle yapsaydın böyle olurdu. Şöyle yaptığında böyle oldu. Bunlar ilkaat-ı şeytaniyedir. Onlara karşı gitmek قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا. Allah ne yazmışsa bize o isabet edecek. Hayr-ı şer onun elindedir. Huve Mevlana. Mevlamız Efendimiz odur. Ve alallahi felyetevekkelil müminun. Müminlerin hali Allah'a tevekkül eder. Hem Allah'a inanır hem tevekkül etmez. O müminin hali değildir. Kul hel terabbasûne bina illa ihdel husneyeyni. Ey Habibim onlara böyle söyle. Siz neyi bekliyorsunuz? Bize iki iyilik var karşımızda. İki iyilik karşımızda vardır. Biri şehadet kısmet olur. Biri de yardım, nusret-i ilahiye olur da muvaffak oluruz. Bizim gayemiz muvaffak olmak ve şehit olmak. İkisi de iki hasen, husneyeyn. İki iyiliğin karşısındayız. Her ikisi de iyiliktir bizim. Ve nahnu neterabbasu bikum. Biz bunu bekliyoruz Allah'tan. Ve nahnu neterabbasu bikum en yusibekumullahu bi'azabin min indihi. Biz de intizar ediyoruz ki Cenab-ı Hak size bir azap verecek. Ev be eydina. Ya kendi arzu ettiği şekilde verir yahut da bize muvaffakiyet verir de elimizle verir. Biz de bunu bekliyoruz. Şimdi biz de bekliyoruz bir şeyi, siz de bekliyorsunuz bir şeyi. Bizim beklediğimiz budur ki Cenab-ı Hak elimizle size bir azap veyahut hariçte bir azap versin de sizi ifna etsin de kaldırsın. Bizim de ümit ettiğimiz budur ki ya şehadet yahut da muvaffakiyeti idare ediyoruz. Bizim için her ikisi de iyidir, sizin için de felakettir. Feterabbesu, intizar ediniz helakinize, inna ma'akum muterabbisun. Biz de sizin gibi intizar ediyoruz da ya şehadeti ya nusreti.
Kul enfikû tav'an ve kerhen. İster istemez, ister arzu ile harbe iştirak ediniz, ister kehne ikrah ile. Nitekim o adamın dediği gibi ben malımı vereyim de beni götürme. Len yutekabbele minkum. Allah sizde kabul etmez. Madem ki kalbinizde nifak var, bunun sevabını bulamazsınız. İnnekum kuntum kavmen fasikin. Çünkü siz bir kavimsiniz ki yoldan çıkmış. Fasık yoldan çıkan, kafir inkar eden, münafık zahirde Müslüman görünür de küfür gibi hakikaten iman etmeyendir. Sizin madem ki kalbinizde nifak var, iman yok, tav'an ve kerhen, isterken veya istemezken mal verseniz de Allah yine sizden kabul etmez, bu sevabı size yazmaz. Ve mâ mena'ahum en tuqbele nefekâtuhum. Nedir onları men ediyor ki nefeke, harbe sarf ettiğini Allah kabul etmiyor? İlla ennehum keferu billahi ve resulühü. Allah'a ve Resulüne küfrettiği için Allah onların verdiği infakı kabul etmez. Ve la yatûne salate illa ve hum kusâlâ. Onların da alametleri bu. Namazlara gayet gevşek. Hele akşam sabah namazları daha fazla gevşek olur. Münafıklar için yatsı namazı o kadar ağırdır, eğer faraza taş çekerse o kadar ağır olmaz. Ve inneha lekebiretun illa alel haşi'in. Allah korkusu olmayanın kimsinde ki kalbinde sabah namazı ve alel hususiyeti namazı çok ağır geliyor. Münafıkların alameti de budur. Ve la yatûne salate illa ve hum kusâlâ ve la yunfikûne illa ve hum kârihûn. Yaptığı infak da ikrah iledir, sevgiyle değildir. Sonra emrediyor Habibine. Emir amdir, eğer o zaman hitap Resul-i Ekrem'edir. Fakat kıyamete kadar bu dahildir. فَلَا تُعْجِبْكَ اَمْوَالُهُمْ وَلَا اَوْلَادُهُمْ. Ey ekmeler Resul Habibim, sen taaccüp etme onların mal serveti, evlatların çoğaldığı. Görürsün küfre mal veriyorum, servet veriyorum, evlat veriyorum, imkan veriyorum, seferler yapıyor. Bunlar onlara nimet değildir. Onlara nikmettir. Bununla güvenirler, küfrünü ziyadeleştirirler. İnnemâ yuridullahu liyuazzibehum bihâ fil hayâtid dünya. Allah bunları onlara verir. İrade-i ilahiye onları azaplandırmaktır dünyada. Ve tezheke enfusuhum ve hum kafirun. Onların nefsi kafir olarak iman etmeden çıkmaktır. Yani Her zamana aittir. Allah isterse mal-ı servet Allah'ındır. Küfre hiçbir şey vermez. Küfre hayat bile vermez. Küfre bile halk etmez. Fakat Allah Celle Celaluhu kendi arzusu ile istidrac olmak üzere o kafire mal verir, servet verir, evlat verir, elini iş doldurur. Diş doldurur, bir lahza geri kalmaz ki Allah'a iman etsin. Ancak o mal servet onun azabına sebeptir. Azabına sebep olduğu için taaccüp etme Cenab-ı Hakk'ın onlara mal servet vermesi. Ve yahlifûne billahi innehum leminkum. Bu münafıkların hali de birisi budur. Daima yemin ediyor, ben de sizdenim. Ve yahlifûne billahi, Allah'a yemin ediyorlar Allah ile. İnnehum leminkum, biz sizdeniz. Müslümanız, bak camiye de geliyoruz. Halbuki ve mâ hum minkum, yalan söylerler, sizden değiller. Kalplerinde küfür var. Velâkennehum kavmun yefrakûn. Ama korkuyorlar. Korktuklarından dolayı da camiye gelir, ben de Müslüman oldum diyor. Lev yecidûne melcen, eğer melce, hısın, bir kara gibi bir şey müstahkem bulurlarsa, ev mağaratin, yahut dağlarda mağaralar bulurlarsa, ev müddehelen, yahut muhafaza edilecek bir şey bulurlarsa, bu münafıklar hepsi de levellev ileyhi, hücum ederler, oralarda saklanırlar ve hum yecmahun, inkar ettikleri halde korkuyorlar sizden, Müslümanız diyorlar, camiye gelirler. Halbuki eğer yer bulsalar, imkan bulsalar, muhafaza edeceği bulsalar, derhal oralara gidecek. Ve minhum, münafıkların bazıları da men yelmizuke fis sadakati, sadakatte, zekatın taksiminde işaretler ederler birbirine senin emrini tahkir için. Fe in utu minha radu, eğer sadakattan, zekattan bir şey onlara verilirse razı olurlar. Ve in lem yutu minha, eğer verilmezse izahum yashatun, aralarında başlarlar, İslamiyeti Müslümanların aleyhinde söylerler. وَلَوْ اَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللّٰهُ, emrediyor Allah. وَلَوْ eğer ennehum onlar, o münafık, mümin görünenler, رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ, Allah Resulullah'ın verdiğine razı olsalardı, diyeceklerdi ve kâlu hasbunallah, Allah bize yeter deselerdi, seyütinallahu min fadlihi, biz fazl-ı keremimizden onlara birçok inamlar ihsan edecektir.
Seyütinallahu min fadlihi ve resulihi inna ilallahi râgibun.
العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.